Başlarda yalnızca keşif ve gözlem maksatlarıyla görevlendirilen insansız hava araçlarına değişen ihtiyaçlar doğrultusunda yeni görev tanımları veriliyor. Bunlardan birisi de havadan ikmal. Gittikçe düşük tespit edilebilirlik ve baskın niteliğindeki operasyonlara doğru evrilen sistemlerin görev bölgesinde azami süre kalması önemli. Gerektiğinde yirmi dört saati aşkın sürelerde uçabilen dronların faydalı yükü arttıkça uçuş sahası elbette ki kısalıyor. Bunun için de hava araçları üsse dönerek bölgeye yeni intikal eden vasıtaya görevi devrediyor. Durum özellikle seyir hızları düşük olan modeller için önemli bir handikap. Dezavantajın dengelenmesi için tanker İHA'lar iyi birer alternatif. Öte yandan operasyon gizliliğinin devasa cüsseleriyle riske atılmaması hem de vurulacaklar listesinde başı çeken ve stratejik birer hedef olan tanker uçakların emniyeti de orduları yeni ve farklı çözümlere itiyor. Bu noktada insansız araçlar gerektiğinde harcanabilir, iyi ve düşük maliyetli birer çözüm olarak öne çıkıyor.